Arkadaşlar bugün sizinle beraber arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Adım Boro. Boro yaptım kendi adımı. Şu an arkadaşlar sohbet de açabiliyorum. Şu an arkadaşlar tek istiyorum. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Bu CD tehlikeli, siz kalkmayın yapmayın diye. Çok tehlikeli arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu alayım. Şu an arkadaşlar. Dur, ne oldu lan? Arkadaşlar bir dakikacık reklam gitti. Gelmesi lazım. Evet geldi. Arkadaşlar şu anda oyun bana şey ya. Arkadaşlar. <laughs> Ya yapma ya, gözünü seveyim. Arkadaşlar. Gözünü seveyim yapma. Arkadaşlar bunu izliyorsa burayı anlar bence. Şöyle. Şu an arkadaşlar ilerliyorum. Minecraft'ı size kurmayı becerdim. Çok şükür. Şuraya, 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 şuraya tırmanayım. Şuradan atla. Şuradan. Şu an arkadaşlar bembeyaz. Siz görüyorsunuz. Arkadaşlar siz görebiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Bak birisinin sunucusuna girdim. Tehlike sunucusu şu anda içinde bir insan var arkadaşlar. Orayı sorry diyor. Şu an oyuna girdim. Oyun sıkıntı gerçekten. Bu arada eski arkadaşlar. Eski Minecraft size söylemek istedim. Bakın. Lan ne oldu lan? Lan. O ne lan? Lan bu ne lan? Lan? Lan bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar lan. Vur, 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 vur. Arkadaşlar vuramıyorum da. Vuramıyorum da. Arkadaşlar envanterimde çok şey var. Acaba ben bunu sürümü biraz oynadım arkadaşlar. Siz yokken biraz baktım sunucuya. Sunucu garipti. Tehlike sunucusu diyor Minecraft. Tehlikeli Minecraft indirmiş olabilirim. Bence diyorum. Vur, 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 vur. Vurduk arkadaşlar. Ayaklarına, ayaklarına.
Arkadaşlar burada yetiştim. Boom. Lan. Öldürdük lan. Arkadaşlar Boralı varsa Kodman'i de öldürürüm. Yani sunucusunu versin. Kodman'i de öldürürüm. Bu arada eskilerden kalmış oynuyorum. Ama ben neyim acaba? Merak ediyorum. Parkurcuyum olmuştum. Arkadaşlar birileri beni <laughs> takip ediyor. Bizi çok seviyor arkadaşlar. Bizi şu an arkadaşlar bire yaklaşıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Hiç video çekmemiştim. Size çekeyim dedim. Kalmıştım yani. Şu an arkadaşlar. Ah, gitti arkadaşlar. Gitti. Bu klavyeyi biraz gömeyim. F'yi. F'yi çıkartıyoruz buradan. Sonra arkadaşlar ilerliyorum. Arkadaşlar bir şey de alamıyorum ya. Şu an arkadaşlar normale döndü. Bakın. Burası zaten yazıyor. Günlüğümüz. İzleyenler vardır beni. Şuraya bir toprak ev yapsam güzel olur. Şöyle küçük bir ev yapalım. 10 dakikacık bitecek video arkadaşlar. Çünkü şey yapacağım işte. İşim çıktı arkadaşlar. Hep işim çıkıyor sizin. Kram. Al sana ev. <laughs> Şimdi ev yaptık arkadaşlar. Bunu hapishanede siyah biliyor musunuz? Böyle. Al sana hapishane top. Şu an diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz olmadı mı? Biraz oldu mu? Oha. Arkadaşlar ne oldu gerçekten diyorum. Yercraft. Yercraft. Eski Yercraft. Bu çıkarttığını aldım. Şöyle tırmanayım. Orada birisini görüyor sanki. Bağırıyor. Ama siz duyamıyorsunuz arkadaşlar. Lan ne oluyor karakterim? Ha, şaka yapıyorum. Birden aşağı kaçsam arkadaşlar. Aşağı kaçacağım. Biraz maden toplamam. Oh oh oh. Arkadaşlar bakın şu an bizim şeyden geliyor. Evet biraz <laughs> obsidian varmış arkadaşlar, çıkalım. Bu arada kılıç falan yok arkadaşlar. Oyun diyor.
Arkadaşlar çıktık. Arkadaşlar niye buradan ilerliyor? Ne karakteri? Ata arkadaşlar. Göremiyorsunuz. Çıktık, hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada şey vardı. Bir canavar. O canavar gelmesin sunucum arkadaşlar. Şu an. Lan! Sohbet E ile açılır arkadaşlar. 13 S I Durun, E açacağım bakayım. R R R R 5 koydum arkadaşlar. R R R R. Evet. R, R dedik. Nereden açılıyormuş? R. Lan. Oha. Lan nereye? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum oyun. Arkadaşlar şu an oyun. İlerleyelim. Lan. Ya niye başa dönüyorum? Bak arkadaşlarım birisi. Arkadaşlar benim burada bir arkadaşım var. Burada da troll falan yapabiliyor. Kesin o troll yapmıştır, ben size diyeyim. Diyeyim bakın. Havayı özelliği var arkadaşlar onun. Çok özelliği. Adı Enes Dolis. Onu da amına oğlum. Adını Enes Baba da koyabiliriz. Enes Baba. Hadi. Şu an dedim bakalım. Hop süper süper. Eğildim mi ben? Ne yapayım? Eski sürümde oynuyorum işte arkadaşlar. Birileri bana bir şey yazıyor arkadaşlar. Kafamı alıyor. <laughs> Şaka yapıyor. Hop. Zıplayacaktım ya. Şuradan zıplarsam ama bakın. Bakın. Arkadaşlar. Bak şimdi. Buraya zıplarsam tamam mı? 100 dolar tamam. Yani abone olacaksınız. Hadi bakalım. Hop. Arkadaşlar abone olun. Hop.
Ayarlara bakalım arkadaşlar. Ayarlar diyorum. Ayarlar. Şey açalım. B açalım arkadaşlar B. B'yi açtım. B. Arkadaşlar diyor ki ya. Abi dur ya. Dur ya. Çıkalım buradan. Dur kardeşim. E dur ya. Ne yaptın ya? R. Oğlum basıyorum. Size Aircraft indirmeyi başardım şu an. Eski. Yani tamam. Çıkalım. Hop. Oldu. Arkadaşlar şu an aha geldi. Gel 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 gel. Oyun bitti arkadaşlar. Bazen de diyor. Geldi. Arkadaşlar ne oluyor öyle ekrana? Anlamadım. Oyunu çökertsek arkadaşlar. Ben diyorum ki oyunu çökertsek ne olur? Ama başımızda bir bela var. Arkadaşlar şu an diyor. Kırıldı. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Yarcraft'ı kim kurmuştur? Yorumlara yazın. Bakacağım. Hem de kalp atacağım. Hem de kalp atacağım. Size abone olacağım. O kadar diyeyim size. Siz de video çekersiniz. Arkadaşlar birisi beni takip ediyor biliyor musunuz? Aynı bebek gibi beni takip ediyor. Beni takip ediyordu. Arkadaşlar. Kankam. Kankam beni takip ediyor. Mesela diyelim. Kankam beni takip ediyor. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar bastık. Yani şu an arkadaşlar basıyorum. Oyun arkadaşlar oyunun tuşlarına basıyorum arkadaşlar. Buradan buraya zıplarsam diyecektim yani. Arkadaşlar Bolo'ya buradan selam söylüyorum. Bolo da efsane avcısı. Bakalım. Şu an gidelim. Çıkalım çıkalım.
Kafama kassam ne olur? Hop. Hop. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Mesela ben ölür müyüm? Bakın çıkarım. Çıkmak istiyorum. Bakın izin vermiyor arkadaşlar. Bakın. Şuna topu atlıyorum. Bir. Hop. Canım gitmedi arkadaşlar. Gerçekten canım gitmedi. Arkadaşlar şu an bir şey yapacağım. Ayarlarından şu ayarlara girmek istiyorum. Şu an bot spawn diyeceğim. Arkadaşlar bot spawnlayabiliyormuşuz. Tamam, bot spawnlı, tamam. Arkadaşlar burayı basınca bot spawnlıyormuşuz. Öyle. Bakın spawnı. Gel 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 gel. <laughs> Oyun bitti. Gel gel gel. Ah, lan ikimiz düşüyoruz. Gel buraya gel gel. Hadi sen illa bana düş. Hadi bütün hepsi. <laughs> Bütün hepsi. Ama ben çıkayım arkadaşlar. Buradan. Ya tamam, durun durun, öldürürüm sizi. Lan dur lan, dur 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 dur. Arkadaşlar bitti oyun. Oyun bitti. Arkadaşlar oyun bakın açmak istemiyorum diyor. Tamam, açmak istemiyorum. Hala açık arkadaşlar. Ben buradan <laughs> artık arkadaşlar. Durun durun yani. Arkadaşlar ben botları çıkarayım. Artık neyse alamıyorum. Oyun. Lan gelmeyin gelmeyin. Ya gelmesenize. Aşağı ineceğim dur. Ben aşağı ineyim arkadaşlar. Onları da indireceğim. Onları indirmeyeceğim arkadaşlar. Nasıl indireyim ki arkadaşlar? Uzak şey mi var oyunda? Bu arada altın varmış arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey oldu lan. Neyse. Çok efsane. Buradan kurtaramazlar şimdi. Oyun bitti. Ulaştık arkadaşlar. Şu an ben de kulaklığımı çıkarıyorum sana. Duymuyorum. Hadi lan. Arkadaşlar biraz saçlarımı kestirdim. Bir şey olmaz. Kel kaldım. Arkadaşlar çıktım. Şu an havaya bakıyorum. Havaya bakmama izin vermiyorum. Acaba niye? Arkadaşlar bu arada orayı takip etmeyin. Beni takip edebilirsiniz. Yani şu an ben de efsane abi oluyorum. Kimse 200 aboneye ulaşacağız. Orayı gideceğiz. Arkadaşlar şu an havada kaldı. <laughs> Oyunu bozduk lan. Havada kalsın bana. Hatırlamıyorsam ben buradan böyle aşağı kalacağım. Yani ne yapayım? Hadi bay. Arkadaşlar shift'e basınca şey bozuldu gerçekten. Vallahi. Bakın benim de shift'e bozuluyor. Hop. Parkur babacı izleyecektim. Hemen düştüm. Hop hop. Bakacağım. İzleyin arkadaşlar. Buraya bir bot alacağım. Bakın burasını gelip çıkaracağım. Bakalım ne olacak. Ben gitmeyeyim. En iyisi öyle diyeceğim. En iyisi ben gitmeyeyim arkadaşlar. <laughs> Şöyle vuracağım arkadaşlar. Spor salonu yapacağım. Yok, spor salonu yapmayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi buraya evet ayarlara gidiyorum. Bir tane bot spamlıyorum. Evet. Bu bot çıkamayacak. Gördüğünüz olarak. Ben çıkayım. Yukarı çıkacağım. Yukarıdan spamlayayım.
Yukarıdan spawnlayacağım. De buradan. Evet. Spawnla dedim. Bakın aşağı düşüyor. Bakın ileri aşağı düşüyor. Ha, düşün, düşün, düşün. Düşün. Arkadaşlar birileri düşüyor. Bakın. Şöyle yapalım. Şu an ben de gidiyorum. Şu anda evet. Ben buradan çıkabilirim. <laughs> Arkadaşlar yaptık lan. Yaptık yaptık. Ama düzelecek mi? Evet düzeldi. Avımız da düzeldi. Şimdi bakın burada çok bot var. Şimdi bunları öldürmek zamanı. Hadi bakalım. Resul. 1, 2, 3. Hop öldürüyorum arkadaşlar. Gel lan. Gel lan. Gel gel. Gel. Acıdım size. <laughs> Acımıyorum, acımıyorum. Ne yapacaksın? Acımıyorum, ne yapacaksın? Gel, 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 gel. Sen mi var peki lan? Gel, gel, gel. Gel oğlum. Gel bacım. Bacım ne haber? İyi misin? İyi misin? İyi misin? Arkadaşlar bu videomuz da buradaydı. Arkadaşlar kanalıma videomu açın, abone olun ve görüşürüz.